Merhaba, 7. videoda sizlere overbooked uçuşu ile ilgili bilmeniz gerekenleri aktarmıştım. Bu videoda ise geçmişten günümüze hava yollarında ne gibi değişiklikler olmuş, gelin birlikte bakalım. Uçuş görevlilerinin rolü. Uçuş görevlileri her zaman hava yolculuğunun önemli bir parçası olmuştur. Uçuş görevlileri günümüzde güvenlik için bilgilendirme yaparlar, kemerlerinizin takılı olup olmadığını kontrol ederler ya da atıştırmalık servisi yaparlar. Fakat 1920'lerde ticari hava yolculuğunun yeni başladığı zamanlarda uçuş görevlisinin rolü oldukça farklıydı. Bu dönemde genel halk uçma fikrine alışık değildi ve birçoğu için kavram tanıdık olmadığı için korkutucuydu. 1930'a gelindiğinde United Airlines yolcuların kendilerini güvende hissetmeleri için uçuşta hemşireleri kullanmaya başladı. Hemşirelerin görevi yolcuları sakinleştirmek ve uçuşun algılanan tehlikeleri konusunda onları rahatlatmaktı. 60'lı ve 70'li yıllarda hava yolculuğu güvenli ve rahat bir ulaşım şekli olarak yaygın bir şekilde kabul edilmişti ve artık tıbbi görevliler uçuş görevlileri için bir gereklilik değildi. İş hostes rolünü içerecek şekilde değişti. Uçuş görevlileri neredeyse sadece kadınlardan oluşmaktaydı. Görevleri yiyecek ve içecek servisi yapmak ve konukların güvenli ve iyi zaman geçirdiklerinden emin olmaktı. Hava yolları genellikle pazarlama stratejisi olarak hosteslerin güzel görünümlerini kullanmışlardır. Uçuş görevlilerinin rolü, standartların değişmesi ve fırsat eşitliği getirilmesinin bir sonucu olarak artık çok daha kapsayıcıdır. Artık uçuşlarda giderek daha fazla erkek rol almaktadır. Buna rağmen iş yerinde cinsiyet eşitliği konusunda hala düzeltilmesi gereken çok şey vardır. Bunlardan bazıları üniformalar ve kadınlar için görünüm hakkındaki kurallardır. Hizmetler 5 yıldızlıydı. 1950'ler ve 60'lar altın yolculuğu olarak kabul edildi. Dünya ekonomisi İkinci Dünya Savaşı'ndan büyük ölçüde toparlanmıştı ve hane halklarının seyahat ve eğlence için harcayacakları daha fazla para vardı. Uçmak hala çok pahalıyken ve lüks bir ulaşım şekli olarak kabul edilirken üst ve orta sınıflar için giderek daha ulaşılabilir bir seçenek haline geliyordu. Uçakta sunulan yiyecek ve içecekler bu lüks durumu yansıtıyordu ve bugünkü servis edilen ücretlerden çok daha farklıydı.
Koltuklar çok daha genişti. Artan rekabetin sonucunda havayolları hala uygun bilet fiyatları sunarken kâr etmek için gittikçe daha fazla müşteriyi tek bir uçuşa alıyor. Havayolu koltukları son 30 yılda istikrarlı bir şekilde azalıyor. Ortalama ekonomi koltuk aralığında koltuk ile öndeki mesafe arasındaki mesafe son 40 yılda 10 santimetre küçülmüştür. 70 santimde 35 inç yani 89 santim günümüzde 79 santime düşmüştür. Uçuş güzergahları günlerce sürerdi. Genellikle kanguru rotası olarak adlandırılan 1947'de Londra'dan Sydney'e yolculuk 4 kez yakıt almak için 4 ayrı durağa uğramayı ve karada 2 gece kalmayı içeren yolculuk 4 gün sürmüştür. Yolcular Sydney'e vardıklarında toplam 55 saat havada geçirmişlerdi ve Darwin, Singapur, Kalküta, Karaiçi, Kahire ve Trablus'tan geçmişlerdir. Neyse ki hava yolculuğu şimdi daha hızlı, daha ucuz ve daha rahat. Teknolojik gelişmeler uçakların yakıt ikmali yapmadan daha yüksek hızlarda ve daha uzun süre uçmasına izin veriyor. Havayolu güvenliği temelde yoktu. Güvenlik seviyeleri her zaman bu kadar sıkı değildi. Eğer 50'li ve 60'lı yıllarda uçsaydınız, Amerika Birleşik Devletleri'nde temel olarak yapmanız gereken tek şey planlanan kalkıştan 30 dakikadan daha kısa bir süre önce havaalanına gitmek ve doğrudan uçağa binmekti. Amerika Birleşik Devletleri'nde uçak kaçırma olaylarında kesin bir artış yaşandıktan sonra 70'lerde işler değişmeye başladı. Havayolu güvenliği 70'li yıllardan itibaren önlem alınmaya başlansa da bugün sahip olduğumuz yüksek havaalanı güvenliği 11 Eylül terörist saldırılarının bir sonucudur. Evet, bu sizlere paylaştığım 8. videomdu. Şimdiye kadar sizlere merkez ve bağlı bileşen modeli ile noktadan noktaya taşımacılık modeli, havayolu modelleri, kargo hesapları uzlaştırma sistemleri, havacılıkta teknoloji yönlendiricileri, hava taşımacılığı pazarının özellikleri, overbook uçuşu nedir, geçmişten günümüze hava yolculuğunun nasıl değiştiğini aktardım. Yapmış olduğum araştırmalar umarım size faydalı olmuştur. Bundan sonraki videolar Logistic Information System yani lojistik bilgi sistemleri ile ilgili konulardan oluşacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.